Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk dört günde bir maç çıkarmakta zorlanıyor dediği Mario Lemina'nın yerine, yanına transfer döneminde bir ekleme yapmamanın pişmanlığını yaşıyor. Çünkü Gabonlu futbolcu daha önceki dönemde yaşadığı karın ve mide bölgesindeki ağrılardan yeniden şikayet etmeye olmaya başladı. Artı bir yıllık opsiyon K U L L A N I L M A Y A C A K, Lemina'nın şu anda opsiyonlu bir nokta beş yıllık sözleşmesi var. Normal sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Ancak Ocak ayında bir teklif gelirse ayrılmasına izin verilmesi de söz konusu. Zaten artı bir yıllık opsiyonun kullanılma ihtimali de şu an için gündemde değil. üç yabancı transferi kapıda. Sarı kırmızılı takım, Yusuf Demir'i gönderip iki artı bir, iki bin iki ve sonrası doğumlu iki oyuncu ve bir tane de normal statüden üç yabancı oyuncu transfer edebilir. Çünkü Yusuf ne sözleşme yeniliyor, ne de Okan Buruk tarafından takımda düşünülüyor. Şu an için tek yaptığı yabancı kontenjanında yer kaplamak. sekiz numara listesi yazdan var. Lemina kalsa da gitse de Ocak ayında sekiz numaraya bir takviye yapılacak. Bu takviye Şampiyonlar Ligi'ndeki durumla birebir doğru orantılı olacak. Eğer yola devam ediliyorsa Lemina'yı direkt kesecek bir oyuncu alınacak. Eğer sıkıntılı bir süreç varsa genç bir oyuncu gelecek. Gabonlu sekiz numarayı öncelikle rotasyona sokacak bir isim olacak. Yaz transfer döneminde scout ekibinin belirlediği bir sekiz numara listesi vardı. O liste üzerine Emre Utkucan'ın ekibi yeni isimler üzerinde de çalışıyor.